Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu an iki bin kupayım. Gördüğünüz üzere şu an e, bayağı kupa ödülüm var. Ve yirmi dört adet küçük bir tane büyük kutum var. Ve yanımda Nil Oyunda kanalından kardeşim var. Merhaba.
Merhaba, abimin kanalına abone olun.
Evet arkadaşlar, şu an hemen başlıyoruz. Hızlıca birazcık Carl'a verim. Carl'ı güçlendirmem lazım. Büyük kutu geliyor. İnşallah karakteri çıkar içinde.
Ay inşallah.
Çıkmadı.
Ee, keşke.
sekiz tane taş geldi, güzel.
Sekiz taş iyidir.
elli adet para, bir tane küçük kutu geldi buradan.
Aç.
Açtım. Bir şey çıkmadı.
otuz para ve güçlendirmeler çıktı.
Evet, şöyle. Takım etkinlikleri buradan bu geldi.
Ay çok heyecanlıyım.
Hemen kupa yolundan devam edelim. Bunu yine bildiğiniz üzere Carl'a veriyorum. Carl birazcık güçlensin. elli para geliyor. on adet etkinlik bileti geldi ve Brock. İlk karakterimiz Brock.
Blok. Ben de
elli adet para. Bir kutu daha geliyor.
aç.
Açtım ve yine bir şey çıkmadı.
Ya. Keşke çıksaydı.
yetmiş beşi de kime versem?
Bence
yetmiş beşi bence ben Brock'a vereyim. Brock güçlensin değil mi?
bence de Brock'a ver.
Brock güçlensin. Hemen Brock'a veriyoruz yetmiş beş adet. Ee, şeyi anladınız siz. yüz adet para ve bu elli e, söylediğim gibi Jesse'yi vereceğim. Jesse birazcık J, ay, her neyse.
Yeşil.
Jesse. Açıyorum büyük kutuyu ve Türkçe İngilizce getireceğim.
Ay Türkçem yok. Birazcık Türkçem yok.
Ve gelme lan J ve elli adet para daha ve son büyük kutumuz.
Aa kol çıktı. Jesse çıktı. Aç aç aç, çok heyecanlıyım.
iki yazdı bu sefer, yine gelmedi.
Aa. Şimdilik hiç heyecanlı olmadım.
Oranı birazdan bakacağım. Bunu da kime verelim?
Poco'ya ver bence. Poco.
Poco'ya vermeyeceğim. Bunu da Carl'a ver.
Losa'ya ver.
Ben Carl'a mı vereyim yoksa ben Jessie'ye vereyim çünkü Jessie düşük seviyeli.
Bence de. Aa, emin misin?
Evet, eminim.
Tamam. Sen bilirsin.
Ona verelim ve ikinci karakter Dynamike geldi.
Dynamite.
Ve bayağı uzun süredir şey yapıyorum. Oranı ben hızlıca bakmak istiyorum. Oranlar yüksek. Yok hayır, hiçbir şey bir tık yükselmemiş. Hızlıca kutuları açmaya başlıyorum.
Ay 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 çok heyecanlıyım.
Ya bir karakter bekliyoruz yani.
Hadi bir karakter çıksın.
Supercell.
Karakter çıksın.
Ve şu an kutuları hızlıca açmayı. Demek El Primo karakteri geliyor.
El Primo.
Bir karakter daha bekliyorum. Daha çünkü bir sürü kutumuz var. Bir karakter daha bekliyorum.
Evet.
Ya bu kadar kutunun içinden bir El Primo vermez değil mi Supercell?
El Primo zaten illa gelecekti, o belli.
Bence
Ben diğer videolarda söylüyorum.
başka ne çıkabilir?
Bilmiyorum yani artık yani Süper Ender'ler kaldı. Süper Ender bekliyorum şu an.
Süper Ender bence çıkamaz. İmkanı yok.
İmkanı var.
Bence imkanı yok.
İhtimal, yani ihtimal var yani. Azıcık da olsa var. E, bekliyorum.
Azıcık var ihtimali.
Ya artık yani çıksın değil mi? Araya bir büyük kutu sıkıştıralım.
Karakter çıksın ya. Ne olur.
Bir şey gelmiyor. Ya bir gele gele El Primo mu geldi ya? Ya bu kadar kutunun içinden sadece El Primo gelir ya.
Bence de
Üç tane kutumuz kaldı. Son iki kutu. E, son kutumuzdan da gelmeyecek galiba ama inşallah gelir.
galiba.
Hadi.
Aa, bağlantı yok galiba.
Evet geliyor ve son kutumuzdan da bir şey çıkmadı. Şu an üç adet karakter çıktı hesabımızda. Bir sürü karakter yükseltecek. bin beş yüz paramız oldu gördüğünüz üzere. Taşımız yirmi sekize yükseldi. Ve Koç Mike geliyor artık. Öyle bir skin geliyor. Bayağı fazla taş olacağını düşünüyorum. Ya çıkı çıkı bunlar çıktı yani.
Bence birazcık da ben de üzüldüm.
Üzüldüm.
Keşke da.
iki bin kupaya kadar kastım valla. Sizlerle birlikte kastık. Görün Oranım
Çok teşekkür ederiz.
ya yüzde bir süper ender çıkma ihtimali var.
Süper Ender çıkabilir acaba?
Şimdi bunları yükseltelim. İlk başta e, düş düşükleri yükseltmek istiyorum. El Primo iki. Mike iki, Brock e, üç güzel. Poco beş ve sonunda Carl'ım dört yükseltebilirim artık rahatlıkla. Jessie. Jessie kaç oluyor?
Yeşil.
Eskiden oynayamıyordum. beş seviye.
Beş seviye yeşil. Ay diyemiyorum.
Jessie. Ee, beş seviye. Artık yani çoğu karakterin beş seviye.
Yeşil.
Birkaç karakterim hariç.
Karakterlerden Jessie'yi seviyorum. Kız ya.
Jessie güzel karakter.
Bence de ona e, robotu gibi bir şey var. Ateş ediyor işte.
Evet arkadaşlar. Böyle kutu açılım videolarının gelmesini istiyorsanız şimdiden söyleyeyim ki like atıp abone olmayı unutmayın ki anlayalım. Şimdi hızlıca birkaç tur atalım yeni karakterlerimizle. Hangisiyle başlayalım? Bence Brock'la.
Ee, bence e, tam bence de Blok'ta Blok hem yeni karakter geldi.
Sen gelecek mi? Oynayacak mı?
Yok.
Tamam o zaman. Denemeyi bastım ya. Her hep böyle deneme butonunun yerini değiştiriyorsun hep.
Ya da oynarım oynarım.
Tamam. Şu an Nil'in e, Gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Hızlıca videoyu durduruyorum ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Nil geldi gördüğünüz gibi.
Evet, ben de geldim.
Bir dakika Nil, ben senin şeylerini e, düzelteyim. Güzel karakter al. Nil, sen de en son ben e, neler çıkardım hatırlamıyorum. Ne çıkardım ben sana en son?
En son
Sanki ben sana Penny çıkardım aynen. Ben Nil'e ayarlıyorum. Evet, Tiki var, Nil'in yeni çıkmış. E, bunlardan birini seçeyim bu üçünden bence.
tik alacağım.
Tik alacaksın. Bence Tiki alma ama senin kendi kararın. Bu tam e, Penny'yi alıyor Nil.
Bunu alayım o zaman. Seni aldım.
Tık. Hemen buradan çift hesaplaşmaya giriyoruz.
Ve oynamaya başlıyoruz.
Artık yani zorlanmayacağım kupa kasmakta. Sebebi ise e, e, çok zorlanıyordum. Karakterlerin seviyeleri de bayağı düşüktü.
Hadi gel.
Artık şöyle bir şey var. yedi seviyede aksesuarlar çıktığına göre bu hesapta ama tam yedi seviye yok. O sıkıntı işte. Vur. Güzel. Şimdi bu ikisini kıralım. Sen bunları kır. Hızlıca. Aa bak Daryl var. Oo, bunlar nasıl kapışıyor bunlar? Ya bak şu Jack karakteri var ya. Ondan uzaktır. Çünkü o bayağı şey zor. Onu yemek imkansız gibi bir şey. Uzak dur ne? Arkama, arkama gel, hemen arkama gel ya. Şurayı atarım. Atarım da tutamam. Ne olmuş lan? Yedi. Oo, bir tane daha vurup. Ha, kestim sonunda. Ne olmuş bakalım sana? Ha, ne olmuş? Poco'cu. Poco. Seni keserim. Gel şimdi sen benim arkamda kal.
Tamam.
Sen kutu bulursak veya adam öldürebiliriz zaman. Arkada kal hemen, bunlar çok güçlü. Böyle bütün mü? Bir, iki. Tamam, bana hiçbir şey yapamaz ne? Sen onu birlikte öldürelim, hadi vur. E şimdi şuraya doğru attım mı bitiyor. Aynen. Şimdi bir kişi kaldı. Ben bunu ben alayım. Sen beni koru. Geri, geri çekil, geri çekil sen. Şu an ölümsüzüm. Büyük ihtimalle karşı rakip görürse tek atacağım. Aa, görün. Aynen dedim.
Ve bu oyunu kazandık.
Birkaç tur daha mı girelim? Bir tur daha girelim. Şimdi ben Dynamike'ı alacağım. Bence iki tur daha girelim. Çünkü Dynamike'la e, El Primo İkisini adam niye kutu açıyor? Aç. Bakalım karakter çıkacak mı? Büyük ihtimal. Oo!
Aa!
Izgara biftek çıktı aksesuar olarak.
Izgara bir.
Güzel. Bende yok ama bende bir sürü aksesuar var. üç veya dört tane var bende. Nil'in ikinci aksesuarı.
Çok sevindim bu çıktığına.
O zaman ilk önce ben Dynamike'ı alıyorum. Sen değiştirebilirsin karakterini istersen.
Şey, Ya.
Ne alacaksın? Bakıyoruz. Bence dediğim verecek aşağı in. Bence ya ya bir ya Penny veya Tika. Ben Tika almam ama. Bir alabilirsin. Bir işe yarar. Ama en iyi Penny şu an. Penny al.
Tamam, Penny alayım. Penny zaten benim için pembe saçlı.
Hazır de. Ya Penny, aslında Penny burada işe yarar. Yaramaz. Bir de az vuruyor yani kutulara, o yüzden. Dynamike de az vuruyor. O da sıkıntı aslında. Ama şu an gördüğünüz gibi isimler çok değişik gözüküyor. Görmeniz lazım. Nil bak, isimlere baksana.
Bence de.
Çok kötü gözüküyor.
Senin ismin Pro.
Hayır öyle değil. Bende isimler değişik gözüküyor bak.
Benim ismim Nil Pro.
E işte bende öyle gözükmüyor. Videoyu izleyince görürsün. Oğlum ben Dynamike güzel oynuyormuş. Onu şu an anlamaya başlıyorum. Adam bildiğin geri çektim gel dedim. Çok değişik görüyorum. Ah. Onu da onu sen al. Veya ben alayım. Çünkü ben uzağa vurabiliyorum. Hemen onu al sen. Şimdi adamlara tek atacağım. Galiba. Vay bak adamın ismi de adam ismi ismini diyorum lan. Adamın karakteri de şey. E şey gitti ya. An, bir tane daha vur güzel. Rosa burada, ben onu hallederim. Şurada bir yerde.
Burada bir yerde yok. Robot vuruldu o zaman.
Burada burada. Vuramaz. Bakalım neredeymiş.
Yok. Aa, burada Rosa.
Hemen sen geri kaç, geri kaç. Şimdi zaten buna tek atacağım. Ve birinciyiz. Son karakterimiz şimdi El Primo'yu deneyeceğim.
Yes, ben bunu çok sevdim ya.
Aynen dokuz on sekiz. Daha bakalım ne kadar kasacağız. Evet artık bu hesap kasmayı düşünmüyorum ama siz diyorsanız hesabı kas, kasacağım arkadaşlar. Şimdi hızlıca son karakterimiz aç.
Bir tane daha kutu açacağım.
Ve içinden güzel bir şey gelmedi. Ya zaten gelmesini beklemezdik ve El Primo geliyor.
V S Penny.
V S değil. Şimdi El Primo
Arkadaş Penny.
bak sen iki, iki rütbe bir seviyesi, ben bir rütbe iki seviyeyim. Hazır de. Öyle bir şey oldu. El Primo güzel karakter aslında. Ee, bakıyorum. Sen buradakileri kır, ben ortaya doğru gidiyorum. Gelme. Buradakileri kır hızlıca.
Yakında bir tane Jessie var. Ve Carl da var. Carl'ı keseriz herhalde ama Daryl da var. Daryl da keserim. Belki Daryl normalde kesiyor biliyor Primo. Öyle şey de var. Aha. Üçü.
Ben
El Primo'yu kullanmayalı uzun zaman oldu ya. Hızlıca alıp beşinci kutumu alayım yani. Biliyorum. Adı altı olduk. Şu an bunu alamadım ama alacağım. Şunu bir vurayım. Bir tane daha vurayım. Kestim adamı. Güzel. Adamları almadan beni almam lazım. Ve şimdi buradan ilk killimi alıyorum. İlk kilim derken ben niye ilk kill lan? İlk takımı alıyorum galiba. İlk takımı almam lazım şuradan. Adamlar burada bir yerde. Gördüm, adamın önünü keseceğim şöyle. Güzel birini görürsen bana söyle. Gördün mü?
şurada birileri gördüm.
Tamam, keserim ben.
Aa, şurada bir tane var.
Oo, diğeri sakat, diğeri sakat. Ona gitme, ona gitme. Gitme lan. O saat tek atar şu an. Bir tane vurdu. O şeyin peşinde. Gücün. Neyse, en azından. Evet arkadaşlar, şu an yeni karakterlerimizde her, her biriyle bir tur oynadık ve kutu açılımını yaptık sizlerle birlikte. Eğer videoyu beğenmediyseniz, abone olmadıysanız olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Son bir şey diyecek misiniz?
Hoşça Hoşça kalın. Güle güle.
Görüşürüz.